Mezar sisteminde mangal kömürü üretimi. Dumanı, gazı yok etmek için bulduğumuz çare bu. Daha önce İstanbul'da bir firmaya bayağı çok paralar verdik. Dumanı %90 yok edeceğim dedi. Ama hiçbir şekilde yok olmadı duman. 7.5K motor. Buradan iki bacadan buradan ileriye borular. Bayağı bir masraf ettik. Bir işe yaramadı. Kendi bulduğum çabalarla böyle bir şey geliştirdim. Ve gazı yakıyorum. Çevreyi de rahatsız etmiyoruz. Böyle bir sıkıntısı olan iletişime geçebilir. Yardımcı olurum. 0506 125 90 97. Hikmet Okyay.